Herkese selam arkadaşlar yeni videodan. Biliyorsunuz bayram için köye geliyorduk. Ve şu an köydeyiz. Bugün köyde yaşadığım doğal olayları, köydeki değişik tiplemeleri hepsini size tanıtacağım, göstereceğim. Şöyle bir ilerleyelim. Selamünaleyküm.
Selam.
Nasılsınız?
Sağ ol Ahmetciğim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, kameraya doğru baksak iyi olur abim.
Maceralarımızda ne yapacağız köyde bugün?
Vallahi bugün köyü gezeceğiz. Köyün yaşlılarını, köyün insanlarını tanıtacağız.
Ne güzel.
Köyümüzün reklamını yapacağız. Ve şu yani köyde bir günde neler yapıyoruz?
Aynen.
Köyde bir gün nasıl geçiyor? Teşekkür ediyoruz abi.
Rica ederiz.
Bir bilgi aldım oradan, onu da şey yapacağız. Evet. Burada bir abimiz var. Ajansı izin vermemiş. O yüzden sadece görüntü alalım. Neyse almayalım. Selamun aleyküm, hayırlı bayramlar. Babaannemi tanıyorsunuz zaten. Onunla bir paylaşım yaptım. Babaannem milyon izlendi zaten. Yazdınız bu ne tatlı kadın falan diye.
Çekip çekip durma lan benim günahım.
Şöyle gelelim. Şöyle gelelim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Çok şükür idare eder.
Öz dedem olur kendisi. İdare mi eder sadece?
Hmm.
Tamam, şöyle gelelim. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız? Bayramınız mübarek olsun.
Ne yapıyorsun? Sen ne bağırıyorsun?
İsminiz neydi acaba?
Metin.
Metin Kirpi. <laughs> Bütün seceresini sayayım adamın.
Evet.
<laughs>
Amcam olur amcam.
Evet. Şu an bir kalabalıktan arkadaşlar utandım.
Evet.
Anks, anksa, ankastrem tuttu. Neyse devam edelim. İyisiniz inşallah.
İnşallah.
Bir bayram mesajı verir misiniz kameralara?
Vallahi bugün her kirpiler toplandı herkes.
Evet.
Ondan sonra çok sevindik. Kamelyada oturuyoruz, çay içtik, kahvaltı yaptık.
Detay al herkese, bir detay alır mısın? Bir detay alır mısın insanlara? Bir al al al.
Bunların hepsi kirpi. Bir tane kirpi olmayan bir tane var.
Yakından çek. Tamam. Onun ajansı izin vermiyor onu çekme.
Benim ajansım yüzüm benim yüzümle para kazanıyorum ben.
Onu yapıyoruz.
Detay çek. Evet. Abim isminiz neydi? Bayramınız mübarek olsun.
Excuse me sir, I don't speak Turkish.
Ha, Türkçe bilmiyor abim. Evet. Yes. Yes.
Şarkı güzel ama bilmiyoruz İngilizce.
How's everything with you?
Where are you from?
I'm from America.
No, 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 no. I am from Turkey.
Yeah, I'm from from America. From, I'm from Brooklyn, my friend.
I'm from Turkey.
Hey, Brooklyn, yes, I'm from Brooklyn, yes.
Brooklyn. Brooklynliymiş abim. Değişik bir şey oldu. Ben İngilizcem çok iyi değil.
¿Qué te pasa, amigo?
Yine.
¿Tiene problema con galitas? Yes, sí.
Yes, yes.
Parla español?
Küfür ediyorsa arkadaşlar yorumlara yazın. Şu şunu şunu dedi diye.
Parla,
Sizden bekliyorum.
parla español?
Ee, Las palabras más usadas en española.
Cállate, cállate, boludo.
Gayet de bollodo. Iniesta.
¿Cómo, cómo, cómo stai?
Şey, Xavi.
Xavi.
Lamine Yamal. Anlaştık biz bir şekilde. Abimiz zaten konuştuk. Hanımefendi isminiz neydi?
Merhaba, Nesli Kirpi ben. <laughs>
Bayram mesajı verir misiniz güzel bir bayram özel?
Herkese iyi bayramlar.
Kirpilere sonradan katıldım.
Teşekkür ediyorum. Başka bir şey eklemek ister misiniz?
Teşekkürler. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum ben de.
Orada birisi geliyor bak, yeni köyün yerlisinin yavaş.
Tamam adam. Bak pijamasıyla.
Allah onu bir yakın detay al. Bir detay al. Zoomla zoomla. Selamünaleyküm.
Gel gel.
Selamünaleyküm. Erdoğan abi geliyorum sana. Gelin bir geleyim sana. Evet arkadaşlar, burada da köyümüzün sporuna, spor dallarına yön veren hocası Erdoğan Kirpi yanımızda. Bir bayram mesajı alabilir miyiz sizden?
Deli her gün bayram Ahmet.
Deli her gün bayram. Teşekkür ederiz.
Yorumlara yazın. Deliye her gün mü bayram?
Deli her gün bayram. Şu arkadan çok ses çıkan <laughs> abinin de stüdyoyu alalım.
Benim ajansım izin vermiyor. O yüzden beni almazsan sevinirim.
Kendisi farklı işlerle uğraşıyor. Şöyle bir gidelim. Evet dostlar. Dostlar ilk video köyde. Yani sabaha çektik. Daha sabahın körü.
Bu videoyu var ya bir mesela şöyle bir yirmi yıl sonra.
Arkadan konuşuyorlar. Arkadaşlar videonun devamında köyde neler yapıyoruz? Hepsinde görüşelim.
Ertuğrul'u da çekin, köyümüzün çalışkan insanlarından biri olarak.
Evet arkadaşlar. Selamünaleyküm abi. Bir kaydı alabilir miyiz?
Mehmet Gil'den.
Ayda gerginlik, kamerada gerginlik. Abi isminiz ne acaba?
Ya ustam bırak da işimize bakalım da.
Abi adın neydi tam olarak? Hayırlı bayramlar. Evet, gergin anlar.
Gergin anlar.
Onları bana hiç satmayacak sandım abi.
İnce yok mu ince?
Abi nasılsın, iyi misin?
He? İnce yok mu daha ince?
Evladım bunlar bu ya.
Yakın yakın.
Bunu evladım hadi. Bunu evladım bu hadi.
Gergin anlar devam ediyor. Az kalsın ölecektim.
Karadeniz otur.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden köy vlogumuza devam ediyoruz. Burada bir abimiz var. Bir soralım ne iş yapıyor. Arabası bayağı güzelmiş. Merhaba, iyi günler.
Merhaba Ahmetciğim.
Hayırlı bayramlar. Ne iş yapıyorsunuz?
İnsanlara hayallerine ulaştırıyorum.
Buyurun gelin dışarıda konuşalım beyefendi. Şöyle bir hoş bulduk.
Hoş geldin kardeşim.
Kendinizi şöyle kısaca bir tanıtabilirsiniz.
Alayım. İsmim Muhammed Unutur. İstanbul Kartal'da yaşıyorum. Ahmet kardeşimdir.
<laughs> Eyvallah.
İrfan abimin e, ortancı oğlu. Severim kendisini. Köydeyiz. Doğal yaşam, doğal ortam. Gezmeye geldik. Bayram tatilini değerlendirmeye geldik. Kendim emlak işiyle uğraşıyorum. Gayrimenkul sektöründeyiz. Ayrıca bu işi yapıyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar. Başarılar diliyorum.
Siz nerelisiniz peki?
Ben aslen Karslıyım.
Hanım köylüsünüz o zaman.
Hanım köylüyüz abi biz.
Hanım köylüsünüz buraya.
Aynen. Kars'tan buraya geldik.
Kars'tan buraya göçtünüz.
Kendi köyümüz uzak. Gidemiyoruz.
Ha.
İşte hanım köylü olduk. Geliyoruz, geziyoruz, seviyoruz buraları. Dağ, orman, bayır, su, ova, yayla. Güzel.
Videolarımıza konuk olmak ister misiniz peki devamlarında da?
Tabii ki.
Sine çekebiliriz değil mi?
Tabii keyifle her türlü programımıza konuk olmak isterim.
Ses göründü canlı yayında.
<laughs> Her zaman.
Dostlar kaldığımız yerden video devam ediyor. Şöyle bir çekelim. Teyzeler var. Bir teyzelere gideyim. Bir teyzelere gideyim gel. Teyzelere gideyim.
Selamun aleyküm. Kayda alabilir miyiz sizi abla? Sizi bir kayda alabilir miyiz? Bir bayram mesajı.
Sıkıntı yok.
Ablacığım ismin ne acaba?
Ve ben Emine Kırıcı.
Emine Kırıcı. Bayramla ilgili gençlere bir mesaj.
Gençlere mi?
Bir mesaj.
Gençlere mesaj. Allah hepinize sağlıklı, sıhhatli, hayırlı ömürler versin.
Amin.
Allah şaşırtmasın. Doğru yoldan şaşırtmasın. Bütün gençlere, sadece size değil.
Amin. Amin. Çok teşekkür ederiz.
Hepinizi de Allah hepinizi sahiplerinize bağışlasın.
Amin. Teşekkürler.
Ve hayırlı bayramlar diliyorum hepinize de yavrum.
Sağ olun teyzeciğim. Çok sağ olun. Biz de size. Teyzeciğim sen nereye gidiyordun? Seni de bir konuşalım.
Beraberiz.
Tamamdır. Sen sen bir mesaj verir misin? Bayram için.
Bayram için hayırlı bayramlar olsun.
<laughs> Allah razı olsun. Teyzemden gayet samimi güzel bir mesaj aldık.
Amcamız diyor ya.
Arkadaşlar e, videodayken bir anda elinde baltalı Shell benzinlik tişörtlü bir abi gördüm. Ne iş diye sormak istedim. Abim elinde balta, pardon ayağına bastım.
Buyur hocam.
Shell benzinlik şeyi ne yani? Olayımız ne bizim?
Hocam e, bu geliyor bir yerden, kampanyadan gelmiş bu.
Evet.
Şimdi biz de çalışmaya giderken bunu böyle giydik. İşte çalışacağız yani.
Maşallah abim.
Evet hocam.
Balta.
Baltada kazık yapacağız efendim. Telleri çakmak için böyle.
Balta. Hayda. Balta tehlikeli.
E, kesmek için. Evet, balta tehlikeli.
Bir yakın çekim alalım. Şöyle ayaktan bir yakın çekim alalım. Köyümüzün insanı güzel bir yansıtalım.
Evet bak. Eski naylon lastiklerimiz bu. Tarihi efendim, pantolonumuz dipten el kıvırması, el dikişi efendim.
Tamamdır. Çok da.
Şeyde zaten şel tişörtü, şapka neymiş efendim?
Abi her telden çalıyorsun.
Her şeyden var hocam.
Vallahi çok güzel bir kombinim var. Çok beğendim.
Teşekkür.
Yorumlara yazın. Ben mi abi mi? Hangimizin kombini daha iyi?
Yani düzgün yorum yapın. Bak ben de yani siz bana hakaret ederseniz ben size daha fazla ederim.
<laughs> Bir milyon kişi yorum yapacak zaten. beş yüz bin beş yüz bin ayıralım.
Beğenileri, like'ları unutmayalım. Beğeni butonuna basalım, paylaşalım. Değil mi hocam?
Çok teşekkürler abim. Renk kattı videomuza.
Oldu hocam. Teşekkür, teşekkür ettik.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar burada bir abimiz daha gördük. Ona da bir video alalım. Bir selam verelim. Nasılsınız abi?
Teşekkür ederim Ahmetciğim. Sen nasılsın?
Kameraya doğru bakabiliriz.
Pardon, kusura bakma.
Bir gençlere bir bayram mesajı alalım sizden. Gençler için.
Evet, bütün İslam aleminin, özellikle gençlerin, geleceğimizin e, istikbali, gençlerimizin sizler gibi hepsinin e, mübarek Kurban Bayramı'nı tebrik ediyoruz. Herkese hayırlı bayramlar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Siz ne iş yapıyordunuz? Sizin de kombiniz bayağı iyi.
Biz, ben emekliyim.
Emeklisiniz.
E, Diyanet'te emekliyim.
Vay maşallah.
Aynı zamanda tabii boş durmayalım dedik. Şu anda daha çok çalışıyoruz. Emekleyerek çalışıyoruz. Biliyorsunuz Türkiye şartlarında özellikle emeklilerin durumu emekleyerek çalışmak gerektiriyor. Biz de emlak sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Türkiye genelinde e, özellikle dar kesimli e, halkımıza uygun araziler sunmanın keyfini yaşıyoruz.
Arkadaşlar yatırım falan bir şey arayan varsa yorumlara yazsın. Oradan <laughs> oradan ben sizi ulaştıracağım hocama. Teşekkür ediyorum.
Tabii reklam gibi olmasın ama Türkiye'nin kelepir emlakçısı <laughs> olarak faaliyet gösteriyoruz.
Türkiye'nin kelepir emlakçısı. Alta linkini bırakacağım zaten, oradan bakarsınız.
Arkadaşlar evdeyiz. Çok kalabalık ortamlara girdik biliyorsunuz. Babaannemleyim yine. Babaannem çekmiyorum şu an, müsait değil. Babaannem bizlere yemek yapıyor. Allah razı olsun. Sobamız yanıyor burada. Ateşimiz cayır cayır. Kavurmamız pişiyor. Açamıyorum çünkü elimde mikrofon var. Şöyle bir evimiz var. Manzarayı göstereyim size. En güzel yeri evimizin manzarası. Oğlum bu nasıl bir ışık? Bir kameranın bir odaklaması lazım. Bir dakika dostlarım, izin verin. Evet şimdi güzel. Şu şekilde bir manzaramız var. Aşağıda komşularımız oturuyor. Düşünsenize böyle bir yerde yaşıyorsunuz. Kahvaltıyı bu manzarada yapıyorsunuz. Köyümüz köyümüz canım köyümüz ve bir dakika. Bak yine şu ekranın parlaklığı gitti baba baba. E burada babaannem var. King burada. E, bir selam ver, bir selam ver.
Selamünaleyküm.
Ve aleyna aleyküm selam. Babaannem utanıyor biraz kameradan. Olsun, canı sağ olsun onun. Şöyle geldik. Çoluk çocuk ihtiyar genç var mı burada? Bakalım bir daha sokaklara. Şöyle bir. Tamam, bu abiler birileri değil. Onun dışında bu tarafta da böyle bir manzara var. Böyle bir manzara bizi karşılıyor. Burada böyle evler falan filan var. Ahval bu dostlar. Köyün durumu bu. Yollardayız. Yolu alalım. Köyümüzün güzel doğasını alalım. Kemerini taksaydın ki. Evet dostlar. Issızda <laughs> ormanlarda yalnızım. Aşağıda birkaç aile dostum var. Onların yanına doğru gidiyorum. Şapka taktım kafama. Niye hava sıcak diye. Belki de şov amaçlı takmışımdır. Onam korktum lan. Bir anda bir şey geliyor sandım. Oradan da araba geliyor buraya doğru. Şurada inekler var. Tam karşımda. Belki çıkıyordur kameradan, bilmiyorum. Geçebilir miyim? Gel gel. Buraya dikkat et, gel. Arkamdan da araba geliyor. Böyle bir doğa. Yani köyde günler böyle geçiyor. Bir de bugün ilk günüm ya. Çok fazla bir aktivite yok. Dinlenme daha çok. Ama inanılmaz planlarım var. İnanılmaz. İnanılmaz, beklemede kalın. Yani bu hafta inanılmaz videolar gelecek kanala. Takipte kalın. Şuradan bir anda bir köpek koşsa ya. Şöyle hayvanlarımız var şurada. Doğamız çok iyi.
Ya Karadeniz gibi aslında. Hani Çankırı ama kimse Çankırı olduğuna inanmaz. Belki aranızda Çankırı'yı bilmeyenler de vardır ama kendinize gelin. Çankırı Türkiye'nin en baba memleketlerinden biridir. <laughs> Ya da ben gözümde çok abartıyorum. Evet, şöyle yürüyelim. Böyle bir ortam. Bir araba daha var. Selamun aleyküm. Evet. Arabalarımız burada. Bu arabanın da bu arabanın da incelemesi isterseniz gelir arkadaşlar. Suzuki. Çadır falan var burada.
Evet, kamp yerimiz burası.
Evet. Selamun aleyküm herkese. Cümleten. Şöyle bir mekandayız arkadaşlar.
Hala çekim mi yapıyorsun ya?
E, günlük kekik ayıklıyoruz.
Bak kekik ayıklama.
Çekebilirsin.
Arkadaşlar kekik. Kekikleri nasıl buluyoruz?
Yerlerden topluyoruz. Ormanın içinden. Çok güzel kokuyor.
Bir koklayayım. Bir koklayayım.
Bayılırsın kokusuna.
Dostlar dostlar da bana baksın ama.
Ha.
Dostlar kokluyorum.
Kokla bizim oradakilerin yerine kokla. Nasıl koku var?
İnanılmaz.
Bayıltıyor de.
İnanılmaz bir doğallık. Bu da biliyorsunuz finansörümüz zaten tanıtmıştık. Kendinize iyi bakın şimdilik. Evet arkadaşlar, burada da oturuyoruz. Sohbet, muhabbet bir şeyler yiyip içiyoruz. Videonun devamını teknik aksaklıklardan dolayı çekemedim. Bunun haberini vermek için videonun sonuna seslendirme ekliyorum. Gayet güzel, samimi sohbetler döndüğünü düşünüyorum yine de. Bunlar için bile bu video okeydir. Zaten yarın ve sonraki gün inanılmaz farklı videolar gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kendinize çok iyi davranın. Like atmayı, beğeni atmayı, Instagram hesabımızı takip etmeyi de sakın unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.